Seslerini duyduğumuz ve izlediğimiz bu beş sanatçımızın ortak özelliği nedir? Tahminlerinizi duyar gibiyim. Ama gerçek şu ki bu beş isimde vatandaşlık görevi olan askerliği yaptılar. Zeki Müren bin dokuz yüz elli yedi yılında Çankırı ve Ankara Yedek Subay Okulu'nda askerlik görevini yapmıştır. İlk altı ay Ankara Piyade Okulu'nda, ikinci altı ay İstanbul Harbiye Temsil Bürosu'nda, üçüncü altı ay Çankırı'da teğmen olarak askerlik görevini tamamlamıştır. Bülent Ersoy bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Bülent Erkoç adıyla Gölcük'te Bahriyeli olarak askerlik yapmıştır. Üstelik sahne hayatının ilk adımlarında şöhret yolunun en baş döndürücü günlerinin başlama arifesinde askere gitmiştir. Kuşum Aydın. Ünlü şarkıcı ve televizyon programcısı Kuşum Aydın askerlik görevini Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı'nda yapmıştır. Fatih Ürek bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Aydın birinci Jandarma Er Eğitim Tabur Komutanlığı'nda askerlik yapmıştır. Sağlık sorunları nedeniyle askerliği üç ay sürmüştür. Yılmaz Morgül bin dokuz yüz seksen yedide Amasya Ordu Evi'nde askerlik yapmıştır. Yılmaz Morgül iki bin on sekizde tekrardan gönüllü askerlik başvurusu yaptı. Şarkıcı Yılmaz Morgül askerlik şubesi önünde çektiği video ile Afrin'e gitmek için dilekçe verdiğini söylemiştir. Peki, önemli ya da konuşulan insanlar dediğimiz Berat Albayrak, Ahmet Burak Erdoğan, Bilal Erdoğan, Sedat Peker ve Cübbeli Ahmet dediğimiz Mahmut Ünlü'nün askerlik görevlerindeki durumu nedir? Basına yansıyan bilgileri şöyle. Berat Albayrak, elli sekizinci Piyade Eğitim Komutanlığı'nda yirmi bir gündür asker olan Albayrak terhis olmuştur. Albayrak askere geldiği gibi sessiz bir şekilde ayrılmayı tercih etmiştir. Berat Albayrak döviz karşılığı bedelli askerliğini bitirmiştir. Berat Albayrak askere girişini, yemin törenini ve izin günlerini gizli tuttuğu gibi terhis olurken de basından uzak durmayı tercih etmiştir. Ahmet Burak Erdoğan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük oğlu Ahmet Burak Erdoğan'ın testis kanseri çürük raporu alarak askerlikte muaf tutulduğu biliniyor. Bilal Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan iki bin dokuzda bedelli askerlikten faydalanmıştır. Ben askerliği Burdur'da üç hafta yaptım. İnsanlar benim üç hafta askerlik yaptığımı fotoğrafı olsa bile kabul etmedi demiştir. Sedat Peker ise basına yansıyan ifadelerinde doksanlı yılların başında gençlik olaylarından dolayı yatmış olduğum cezaevinden çıkıp askerlik şubesine gittim.
Prosedür gereği herkesi olduğu gibi şahsımı da askeri hastaneye sevk ettiler. O günkü askerlik mevzuatına göre askere gitmeden önce üç kez cezaevinde yatanların askere alınmalarının mümkün olmadığını söyleyip bana rapor verdiler. O an cezaevinde bulunmam ve kırk yaşını geçmiş olmamdan dolayı askerliğimi bedelli olarak yaptım. Askerliğimi bedelli olarak yaptığımı kanıtlayan resmi belgede yer almaktadır demiş. Ahmet Mahmut Ünlü, namı diğer Cübbeli Ahmet. İlk defa bin dokuz yüz seksen üç yılında on yedi yaşındayken hacca giden Mahmut Ünlü, ileri derecede şeker hastası olduğu için askerlik hizmetinden muaf olmuştur. İstanbul'a dönüşünden sonra Kefevi Camii imamı Mustafa Kılıç'tan altı ayda hafızlığı tamamlamıştır. Şimdi soruyorum, askerlik bir vatandaşlık görevi değil de isteğe göre bir tercih midir? Dünya beşten büyükse askerlik görevi yapma konusunda kim kimden daha büyük?